Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün peynirli mantarlı börek yapıyorum arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir yaparsınız. Lezzeti görsel olarak, lezzet olarak çok güzel oluyor arkadaşlar. Misafirlerinize çay saatlerinizde gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Kahvaltılarınızda severek tüketeceğinizi düşünüyorum. Sizleri bekletmeden mantarımı hazırlayarak böreğimin yapımına başlıyorum. Önce 350 gram mantarımı yıkadım. Şu şekilde doğradım arkadaşlar. İnce ince. Ben mantarlı yapıyorum ortasını arkadaşlar. Siz isterseniz kıymalı yapabilirsiniz. Sucuklu, salamlı, hangi malzemeniz varsa elinizde o şekilde de yapabilirsiniz. Bir tane soğan hazırladım. Soğanımı şu şekilde ince ince doğruyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerin ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Sizlerin desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Bana destek olursanız şimdiden çok teşekkür ederim. Soğanımı da bu şekilde doğradım. Net ölçü olarak açıklamalara yazacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Tavamı aldım arkadaşlar. Bir tane domates hazırladım. İsterseniz kapya biber de kullanabilirsiniz. Benim kapya biberim kalmamış. O yüzden koymadım. Domatesimi de şu şekilde hazırlıyorum. İnce ince doğruyorum. Böreklerimi arkadaşlar hazırladıktan sonra dondurucuya koyabilirsiniz. Misafirinizin geldiğinde kahvaltılarda sonradan çıkartıp pişirebilirsiniz. Soğanımın üzerine biraz yağ koyuyorum. 4-5 yemek kaşığı kadar. Mantarımın lezzetlenmesi için soğanımı biraz soteledim. Üzerine mantarımı ilave ediyorum.
4-5 dakika bu şekilde soteliyorum. Tatlandırmak için üzerine bir çay kaşığı kekik koyuyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı acı biber koyuyorum. Renk vermesi için de bir çay kaşığı tatlı biber koyuyorum arkadaşlar. Tuzunu, biberini kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Mantarlarımı bu şekilde kavuruyorum. Üzerine domatesimi ilave ediyorum. Domatesi bu şekilde kavurarak iyice suyunu çekmesini sağlıyorum arkadaşlar. Mantarımızın, domatesimin suyunu iyice çekmesi gerekiyor. Bakın benim mantarım hazır bu şekilde. Bir kenara alıyorum. Peynirimi hazırlıyorum. 150 gram peynir hazırladım. Şu şekilde çatalımla eziyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Ben bu şekilde daha kolay oluyor. Bir tutam maydanoz koyuyorum. Maydanozumu yıkadım. Elimle bu şekilde doğruyorum. Böreklerim çok güzel oluyor arkadaşlar. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Sosunun özelliği olmasından dolayı yumuşacık oluyor. Bir çay bardağı sıvı yağını karıştırma kabıma alıyorum. Bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Bir tane yumurta koyuyorum. Sosunu hazırlıyorum. İyice çırpıyorum. 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Pürüzsüz bir hale gelen kadar karıştırıyorum. Yufkamı tezgaha seriyorum arkadaşlar. Yufkam da çok güzel. Bakın ipek gibi yufka.
Her tarafını düzelttim. Sosumdan biraz döküyorum. Yufkamın kuru kalmayacak bir şekilde ve bu şekilde sosumdan ilave ediyorum. Fırçayla her tarafına sürüyorum. Çok da dolu dolu koymayın arkadaşlar. Çünkü fazla oldu mu da güzel olmuyor. Yufkayı ıslayacak şekilde üzerine diğer yufkamı da kontrollü bir şekilde kapatıyorum. Önce kenarından yerleştirerek başlarsanız daha güzel oluyor. Diğer yufkamı da yerleştirdikten sonra üzerine tekrar sosumu ilave ediyorum. Yine fırçayla her tarafını yağlıyorum. Bu şekilde kesiyorum. Önce 2'ye kesiyorum. Sonra 4'e. İstediğiniz büyüklükte katlara bölebilirsiniz bu şekilde. Kenarına peynirimi koyuyorum. Şu şekilde yuvarlayarak sarıyorum. Biraz yarıyı geçtikten sonra arkadaşlar kenarların uçlarını şu şekilde birleştiriyorum. Diğer taraftaki ucun ortasına yerleştiriyorum. Hem ortası kalınlaşıyor. Mantarlarımızın daha rahat içinde durması için, ıslatıp altına delmemesi için, hem de şekil vermek için bu şekilde yapıyorum. Yine aynı şekilde peynirimi kestiğim hamur yufkama koyuyorum. Çok da küçük kesmedim arkadaşlar. Bakın ortası açık kalacak şekilde kenarlarını şu şekilde ortada birleştiriyorum. Diğer ucunu içine yerleştiriyorum. Bu şekilde böreklerimi hazırlıyorum. Hem görsel olarak hem lezzet olarak çok güzel oluyor böreklerim arkadaşlar. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Hazırladığım mantarımı ortasına koyuyorum. 2 tatlı kaşığı mantar koyuyorum.
Hepsini tepsime yerleştiriyorum. Bir yumurtaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. İyice çırptıktan sonra kenarlarına sürüyorum arkadaşlar, güzel kızarması için. Böreklerim piştikten sonra indirmeden önce üzerine kaşar koyuyorum. Kaşarı eridikten sonra ocaktan alıyorum. Böreklerim hazır. Yaklaşık 180 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.